İçiyor. İçme öyle her şey böyle sana iç diye verilen, ye diye verilen şeyler içilip yenilmez ya. Bir bak bir nedir ne değildir bu. Herkese merhaba, ben Isabel, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eğer Disney karakterleri mutlu sona kavuşmak yerine ölselerdi nasıl olurdu? Bunları anlatan birbirinden korkunç makyaj videolarını izliyoruz. İlk makyajımız Pamuk Prenses. <laughs> Pamuk diyorum, kim bu? Pamuk Prenses. Pamuk Prenses yiyor ve ölüyor. Oo. Zehirlenmiş bir şekildeydi değil mi? Zehir vardı o elmanın içinde. Gerçi elmayı yiyordu. Sonra prens gelip öpüyordu falan, uyandırıyordu, öyle bir şey. Sen kimsin? Ariel. Deniz kızı. Sana ne olacak? Dudakları bağlanıyor. Ha. Bu kim ki? Alice. Harikalar Diyarındaki Alice. Orada da gene poison'ı içiyordu, zehiri içiyordu. Ay, gerçekten hatırlamıyorum ya. Yani bu Disney karakterlerini falan böyle Disney masallarını diyeyim daha doğrusu hatırlamıyorum. Sen kimsin? Ee, anladınız kim olduğunu. <laughs> Cruella. Hmm. Makyaj çok güzel olmuş. Ha, Dalmaçyalı köpekler böyle saldırmışlar tabii. Ya uyuyan güzel. Uyuyan güzel değil mi? Bu karakterin kim olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ee, Ölülerin Günü'ndeki karakter. Elsa. En sevdiğimiz karakterlerden bir tanesi. Bakalım bu nasıl ölecek. Eh, donarak, frostbitten, yani donuyor ve insanlar donduğu zaman böyle ilk başta işte parmaklardan, burundan, kulaklardan, uzuvlardan başlayarak böyle donuyorsun. Mesela atıyorum elin frostbite olduğu zaman böyle simsiyah oluyor ve gidiyor hani. Ay çok kötü. Neyse devam. Sen kimsin? Brave olabilir mi? Matilda. Yok. Anna. Ha, bunu da Elsa tabii dondurdu. Cinderella. Hmm.
Gözüne glass slipper, camdan yapılmış ayakkabısı vardı ya hani Cinderella'nın merdivende bıraktığı. Onu gözüne <laughs> sokuyor yanlışlıkla. Gerçekten de <laughs> çok yaratıcı olmuş. Bence Cinderella daha çok böyle üvey annesi tarafından falan böyle öldürülebilir veya üvey kardeşleri tarafından öldürülebilir. Hani gözüne ayakkabı sokmak birazcık tuhaf yani. Ha, gözüne ayakkabıyı üvey annesi veya üvey kardeşleri de sokabilir tabii. Yaratıcılıkta sınır gökyüzü. Ee, Rapunzel diyeceğim ama Rapunzel tabii elinde tavası var. Hmm, Rapunzel'in saçları kesilince kahverengi oluyor ya. Elf. Hmm, ayıların saldırısına uğruyor. Pamuk Prenses yine. Benzemiş Pamuk Prenses'e. Bakalım nasıl yapacak. Ha. Genel bir zehirlenme var yani. <laughs> Elsa ve Anna. Baya böyle mosmor oldular, dondular yani. Alice, bu da Alice. Ne oldu? Ha, düşüyor. Ariel yine. Ha, Cursed by Ursula, Ursula tarafından lanetleniyor. Böyle gözüne deniz anası girmiş. <laughs> Güzel, güzel olmuş. Neden olmasın ki yani? Hmm, bilmediğim karakterler çıkıyor yavaştan. <laughs> Bunun da kim olduğunu bilmiyorum. Aa şey, Penelope, Penelope. Ha, Glitch'te kayboluyordu ya Penelope. Wreck-It Ralph'taki glitch oluyordu ve kayboluyordu. Ha. Mulan. Ha, yanıyor orada da saray sarayı yakıyorlar. Güzel ve çirkindeki güzel. Belle. Ha, şeyler tarafından saldırıya uğruyor. Kurtlar tarafından saldırıya uğruyor. Yalnız bu videoları izleye izleye böyle Disney filmleri nasıldı o geliyor aklıma yavaş yavaş. Yine Elsa diyeceğim. Acaba? Yok, Jasmine. Jasmine ilk defa çıktı karşımıza. No.
Bilmiyorum bu karakteri. <laughs> Bu da Jasmine'e benziyor ama. Yes, Jasmine. Ha, şeyde ölüyor Jasmine. Bu kum saatinin içinde hapis kalıyor ya. Doğru, şimdi hatırladım. Orada gördüğümde hatırladım. Doğru, orada tabii kumlardan böyle boğularak ölüyor. Bu da Prince Eric. Ariel'ın sevgilisi. Orada da Ursula ne yapıyor ona? Boğuyor. Oo. Şimdi gene Jasmine diyeceğim ama ırkçı olmak istemiyorum. Yok değil. Em... Aa, ismini unuttum. Kurbağa, bakmam lazım. <laughs> Tiana mıydı? Tiana'ydı galiba ya. Frog, Kiss the Frog. The Princess and the Frog. Tiana. Tiana, evet Tiana. <laughs> Okay. Wendy. Deniz kızları tarafından boğuldu. Yine Alice. Böyle bayağı bir böyle Alice olayı var. <laughs> Bu da Ariel yapıyor bu sefer. Ama Ariel'in saçları kırmızı ki. Pamuk Prenses. Bazıları çok güzel olmuş. Bazıları böyle meh yani. Oo. Moana. Ha, Moana'ya benziyor. Gerçekten de benziyor. Ha, yanarak ölüyor o da. Belle. Tabii kurtların saldırısına uğruyor. Yine Wendy. Wendy kim? Deniz Ariel'daki karakter mi? Ariel'daki karakter olsa gerek. <laughs> Flynn Rider. Rapunzel'in sevgilisi bu da. Evet. Ha, Rapunzel'in annesi öldürüyor.
Yani anladığımız kadarıyla Alice zehirleniyor. Pamuk Prenses zehirleniyor. Cinderella'nın gözüne ayakkabı <laughs> giriyor. Elsa kendini dondurarak öldürüyor ve aynı şekilde kardeşini de dondurarak öldürüyor. Wendy boğuluyor falan. Yani genel olarak böyle bir zehirlenme, donma ve boğulma var. <laughs> Oldukça değişik ve eğlenceli bir akım olmuş. Birazcık şey gibi olmuş bu. Mad to Disney vardı ya hani bir aralar, bir yaklaşık bir sene önce falan bayağı popüler olmuştu. Ona benziyor ama güzel olmuş, değişik olmuş ancak sürekli olarak aynı karakterler olduğu için böyle dediğim gibi yani işte zehirlenme, boğulma, donma falan bu kadar. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Klasik kapanış hatırlatması da gelsin. Lütfen ama lütfen kanala abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Öyleyse en kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.